İn yeşe yuzhibkum ve ye'ti bi halgin cedid. O Allah bakın dilese sizi giderir, sizin yerinize yepyeni bir nesil getirir ya da yepyeni bir yaratık getirir. Şöyle sanmayın ha, bu hayat bizimle kaim. Biz varsak bu hayat var, biz yoksak bu hayat biter. Kulluk bizimle kaim. Biz varsak Allah'a kulluk var demektir. Biz yoksak Allah'a kulluk biter. Biz yeryüzünün zinetiyiz, süsüyüz. Allah asla bizden vazgeçemez filan sanmayın. Kendinizi pahalı satmaya kalkışmayın. İn yeşe yuzhibkum. Eğer Allah dilerse sizi giderir, yeryüzünde insan diye bir nesil bırakmaz. Ve ye'ti bi halgın cedid. Yepyeni bir yaratık türü getirir. Sizin yerinize yeryüzünde onlara imkan verir, onları imtihana çeker. Ve mâ zâlike alallâhi biaziz. Bu da Allah'a hiç de zor değildir. Yani vazgeçilmezsiniz filan sanmayın kendinizi. Çok pahalı satmaya kalkışmayın kendinizi. Bu da Allah'a hiç de zor gelmez.